Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Melon Sandbox'ta e, nasıl e, oyunun kasmasını önleyebileceksiniz onu göstereceğim arkadaşlar. E, bu kasmayı da azaltabilir e, veya hiç kastırmayabilir. E, ama yani oyuna da bir performans sağlar. İki tane yöntemimiz olacak arkadaşlar. Birinci yöntem e, grafikleri azaltmadan e, kasmayı azaltma. İkinci yöntem, eğer kasmaya devam ediyorsa grafikleri azaltarak e, kasmayı önleyeceğiz. İkinci yöntem yüzde yüz çalışıyor. Birinci yöntem bazı telefonlarda veya tabletlerde tam olarak çalışmıyor. Şimdi e, ilk olarak şöyle bir uygulamamız var arkadaşlar. Game Booster Game Turbo. Bunu Play Store'dan indirmemiz gerekiyor. Ücretsiz zaten arkadaşlar. Bunu indirdikten sonra açıyoruz. Orada tamam mamam bir şeyler diyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar e, Game Launcher yerine oyun ekle diyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar e, oyun ekle yerinde Melon Sandbox'ı bulup açıyorsunuz arkadaşlar. E, Melon Sandbox'ı açtığınızda emin olun. Eğer diğer oy oyunlarınız varsa onlara da ekleyebilirsiniz. Ama ben sadece Melon Sandbox'ı eklemenizi tercih ediyorum. E, çünkü full odak e, full odak Melon Sandbox olacak. Tamam diyoruz arkadaşlar. Şimdi Game Launcher'da bakın Melon Sandbox geldi. Şimdi e, nasıl yapacağız? Gerçek zamanlı analizi de açmayı unutmayın arkadaşlar. E, ve şş, buradaki şeyleri izin vermeniz gerekiyor. Ben hemen izin vereyim. Evet arkadaşlar, şimdi hepsine izin verdiğinizde otomatik olarak bu zaten e, olacak. Şimdi arkadaşlar e, burada F P S monitörünüzü de açabilirsiniz. E, buradaki kasma yani şey kare, biliyorsunuz oyunlar böyle görüntüler kare kare oluşuyor ve onlar birleşince video gibi gözüküyor. Bunlar da şu anda normalde tüm şeyler e, oynattığım şeyler kare olarak gözüküyor. Bu F P S monitör e, saniyede kaç kare, yani kaç tane kare ekranımıza geldiğini gösteriyor. Bunu isterseniz açabilirsiniz, daha açmayabilirsiniz de. E, ama yani çok bir etki yapmayacak. Yani hiç etki yapmayacak. Daha doğru söyleyeyim. E, hiç etki yapmayacak. E, şimdi arkadaşlar e, ne yapıyoruz? Melon Sandbox var. Bunu tıklıyorsunuz arkadaşlar. Bakın. Şu an analiz ediyor. Çünkü e, bazı şeyleri siliyor. Şimdi arkadaşlar bakın. E, mesela ben F P S monitörümü e, a, aç. Reklam izleyerek açabiliyor musunuz arkadaşlar? Siz isterseniz açabilirsiniz. İsterseniz açmazsınız. E, şimdi bunu oyna diyorsunuz arkadaşlar. Oyna dediğimizde bakın sağda gözüküyor arkadaşlar. Kaç F P S aldım. Benim şu an yüz yirmi full zaten yüz yirmi F P S, yüz on dokuz F P S falan oluyor. Ee, eğer ekran küçüldüyse çok e, sıkıntı çıkartmayın. Veya bu kapanıyor olabilir. E, bakın burada yüz yirmi F P S. Ben de full zaten yüz yirmi F P S oluyor. Tabi bu oyuna girdiğinizde önemli. Şimdi arkadaşlar e, ben bunu niye açtım? Şimdi ben bunu e, örnek veriyorum. Güç tasarrufunu açalım diyelim. Güç tasarrufunu ben açtığımda F P S azalmaya çıkıyor. Çünkü e, C P U'yu yani şey e, Yani işlemcimiz daha az kullanım veriyor ve kullanım daha az kullanım verdiği için azıcık kasmaya başlıyor. Şimdi onu açacağım hemen. Evet arkadaşlar, güç tarafını açtım ve şu an F P S'im iki kat azaldı. altmış F P S'e düştü. Ee, şimdi pilimde yirmi sekiz mi öyle bir şey. Yani derece bu galiba, evet. F P S'im gördüğünüz gibi altmış F P S ve bellek kullanımımız gördüğünüz gibi yüzde seksene kadar çıktı. Çünkü oyunu açtık. Şimdi ise haritaya girdiğimizde biraz daha artacak. Özellikle Endless Map en çok kastıran haritalardan bir tanesi. Hemen onu da açılmasını bekleyelim. Bakın açtık. Mesela e, bir sürü melon koyalım arkadaşlar. Melon koyun koyun koyun. Normalde benim eski tabletimde beş veya dört tane melon koyduğumda kasmaya başlıyor. Şu an kasmıyor. Tabi bunu güç tasarrufu aç kapa yaptığınızı anlayacaksınız. Bakın şu an halen altmış F P S. Bu değerleri kontrol edin arkadaşlar. Bu değerleri kontrol edin. Size durumunu, durumu söyleyeceğim. Koyun. Koydukça koyun. Bakın ben de kasmaya başladığı zaman F P S şeye düşecek zaten. Şu an halen kasmıyor. Benim gözüme biraz kasıyor gibi geliyor. Çünkü yüz yirmi F P S'den altmış F P S'e gözüm yani düştü. Şu an halen altmış F P S mesela. Ama şu an güç tas-, tasarrufunu kapatsam büyük ihtimalle F P S yüz falan olacak. Bakın altmış F P S olmaya devam ediyor. Bellek kullanımı da çok artmıyor biliyorsunuz Melon Sandbox'un. Bakın oyun yavaş yavaş kasmaya başladı. Şimdi ben güç tasarruf modunu kap- kapatacağım. Ay. Bakın güç tasarrufu modunu kapattım. Şu an yüz F P S gibi gözüküyor. Tabi tam yüz F P S değil. Bu mobil bir uygulama olduğu için, e, tam değeri göstermiyor. Fakat yine de bakın doksan F P S, yüz F P S arasında takılıyor arkadaşlar. E, şu an gördüğünüz gibi bence yirmi F P S, otuz F P S falan. Ping sayısı da önemli arkadaşlar. Pingim kırk dörtmüş. Şimdi arkadaşlar size kapatıyorum. Ee, şimdi nasıl arttıracağız? Bu, bu, bunu yap-, yapınca zaten arkadaşlar, bu olayı yapınca F P S'iniz artıyor zaten. Bu bir yani yüzde on falan yüzde yirmi artıyor. Şimdi hala mı kasmaya çok fazla devam ediyor? O zaman arkadaşlar arka plandaki uygulamaları kapatıyorsunuz. Ee, bu sayede F P S'iniz büyük ihtimal yüzde kırk yüzde otuz artacaktır. Bak mesela ben şeyleri sildiğimde şu an F P S yüz beş yüz on falan oldu. Ee, şimdi mesela tekrar e, ondan sonra arkadaşlar, ondan sonra. Şimdi giriyorsunuz, buraya bastım. Buradan settings diyorsunuz. Kasmaya devam ediyorsunuz, bunu yapın. Ben buradan normalde kamera shake'ini kapattım. Ama sizde açıksa kapatın arkadaşlar. Ben sevmiyorum zaten. Kasmasından dolayı değil. Ondan sonra decals'ı kapatın.
E, Enable Lights açık kalsın. Işıklar yoksa çalışmıyor. E, Auto Save After Ads, bunlar açık kalsın. Auto Save Every four minutes, bunu kapatın arkadaşlar. Auto Save'i çok kullanmıyorsunuz. Ben kullanmıyorum açıkçası. Auto Save After Ads, bunu da kapattım. Ben de reklam çıkmıyor ger gerçek şeyde. Ee, sonra arkadaşlar videoya gelin. Bakın soldaki videoya gelin. Buradan Vignette, Bloom, ee, Background Effects ve Post Processing'i kapatın arkadaşlar. Jor açık kalsın, yoksa bir yere kafanız mesela melona vurdunuz. E, melonun vurduğunuzda o da jor çıkmıyor, yani kızarmıyor. E, yani o bence önemli bir şey. Tabii kapatırsanız kasma azalır mı? Azalır. Şimdi arkadaşlar grafikleri azalttık. Evet, gözümüze biliyorsunuz berbat ötesi geliyor. Mesela e, neon efekti yapacaksınız. Mesela blok aldınız. Gözüme mesela benim şu an ka- karanlık geldi. Mesela plastik blok, plastik, plastik blok. Bunu mesela çok parlak yapınca arkadaşlar neon efekti gibi bir şey oluyor ya. Mesela çok parlak yapalım. Mesela kırmızı. Bakın arkadaşlar olmuyor. Şimdi Bloom'u açacağım. Bloom'u açacağım. Ee, hemen şöyle açayım. Bloom, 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 Bloom. Bakın arkadaşlar parlama efekti geliyor. Normalde böyle karanlık gözüküyor. Şu an parlama efekti geldi. Ve ışıklara da etkisi var. Örnek veriyorum. Lights. Ee, mesela ışığı kırmızı bloğu tuttuğunuzda e, kırmızı blok e, daha çok böyle açık renkli gözüküyor. Mesela flashlight'ı aldım. Bunları düşününce arkadaşlar F P S'iniz e, bayağı artmış oluyor. Büyük ihtimalle yüzü geçecektir. E, bakın. Şu an Bloom açık halde. Bakın böyle. Bloom'u kapattığımda e, hemen Bloom'u kapatalım. Settings. Video. Bloom'u kapattık. Bakın arkadaşlar parlama yok oluyor. Parlamıyor. Bakın hem ışıkta da görüyorsunuz böyle, böyle P N G resim gibi gözüküyor. <laughs> Berbat gözüküyor yani. Tabi bazı ayarları yaparken de aç kapa yapmanız gerekiyor. Mesela şu an aç kapa yapsak büyük ihtimalle grafiklerimiz daha kötü olacak. Aşırı kötü olacak. Çünkü bazı ayarlar mesela post processing açalım mesela hepsini. Background effects, bunların hepsini açalım. otuz F P S modu açarsınız bu arada oyununuzu arkadaşlar. Ee, büyük ihtimalle bakın şu an yüz yirmi F P S gözüküyor sağda. Ama oyun bunu e, altmış F P S gibi bir şey yapıyor. Bakın nasıl parlıyor. Bak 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 nasıl parlıyor, bak bak. Çok iyi parlıyor. Böyle bir şey arkadaşlar. Ay. <laughs> ee, neyse arkadaşlar. Yani Endless Map'i açmayın arkadaşlar. Yani e, eğer işiniz yoksa Endless Map'te açmayın. Çünkü o bayağı kastırıyor. Yani şu an otuz F P S mod açık olduğu için kasıyor arkadaşlar. Ondan da kusura bakmayın, hemen açayım.
Hı, kapattım pardon, açayım dedim. Böyle arkadaşlar gra-, e, grafikleri hem nasıl artırıp düşüreceğimizi gösterdim. Hem kasmayı nasıl giderebileceğimizi gösterdim arkadaşlar. Çoğu arkadaş soruyordu. E, eğer üçüncü yöntemde arkadaşlar yeni te-, tablet tele-, e, telefon alın. Dördüncü yöntemde e, bilgisayar, bilgisayarla eğer bilgisayarınız daha güçlüyse büyük ihtimalle daha güçlüdür. Benim daha güçsüz. <laughs> Çünkü bilgisayar biliyorsunuz ben tableti bir ay önce aldım. Ay bir ay önce diyorum ya. dört, dört beş ay önce aldım. Bilgisayarda e, dört yıl olmuştur. Yani dört yıl oldu. E, ondan dolayı arkadaşlar. Neyse, izlediğiniz için teşekkürler. E, bilgisayardan e, BlueStacks'i açarsınız. Onu YouTube'dan bakabilirsiniz arkadaşlar. E, böyleydi bu, bu video. E, yani herkes soruyor nasıl kasmıyor, nasıl kasmıyor, nasıl kasmıyor diye. İşte arkadaşlar böyle kasmıyor. Bakın ben de şu an her şeyi sildiğim için yüz on altı F P S falan, yüz on sekiz F P S. Ee, bunu açın arkadaşlar. Bunların hepsini açın. Bunu isterseniz bitir de diyebilirsiniz. Yanında kötü gözüküyorsa bakın. Buradan e, değerleri görüyoruz. Ping izleme, bakın pingimiz. Buralarda mesela bir sürü melon koymuşuz. Bulumu arttırmışız mesela. Bakın F P S izleme var. Bakın burada düş, düşmüş F P S. Bakın böyle altmış F P S kalmış. Bu büyük ihtimalle güç tasarrufu olduğu yer. Güç tasarrufunu açtığımızda böyle devam etmiş. Mesela buralarda bir yerde çok melon koymuşuz, şey yapmışız. Büyük ihtimalle öyle yapmışız. Maksimum F P S'imiz yüz yirmi. Tamam, bunlar çok. Bunun ortası işte arkadaşlar sizin e, F P S dediğiniz. Ben tabi güç tasarrufunu aç kapa yaptığım için tam bir değer alamadım. Ama böyle arkadaşlar oynama süremiz yedi kırk beş, onları da gösteriyor. E, analiz et dediğimizde mesela yine aynı şeyi gösterecektir. E, isterseniz arkadaşlar biraz daha araştırma yap yap yaparak e, yani F P S'inizi biraz daha arttırabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like atmayı unutmayın. O zaman görüşürüz.